Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynuyoruz. Evet. Maalesef şu an hiçbir şeyim yok çünkü yeni hesap açtım. Ama yarın, yani bu kuzenimin hesabıydı ama bana verdi. O yüzden şu an hiç eşyam yok ama yarın kuzenim atacak bana. Bakalım birilerine trade açabileceğiz mi? Çok merak <laughs> ediyorum açabileceğiz mi diye. Açılmaz doğrusu bence. Şurada ne var acaba? Çok az giriyorum buraya, unutuyorum. Doğrusu hiç girmiyorum. Bakalım. Aa, şunlara bak. Acaba bunları alamıyoruz mu? Alamıyoruz herhalde. Aldık mı ki? Şuradan zıplayalım. Şu kıza trade açacak. Neden? Kenara çekelim. Ya. Ha, ben de oturdum. Hadi gidelim. Neden gitmiyor? Lan kim sürecek? Ya bir git. Şunlara bir şeyler yazalım.
Manyak lan oradan kurtulacağım tamam mı?
Yok dayı, ben en sıkıntılı zamanımda gidip verir miyim ondan sonra sana?
Ara İsmail. Böyle
Normal istemem ya.
Öyle şey olur mu lan diyor. Öyle şey olur mu?
Büyük
Vay be yavrum.
Ne olmuş, ne olmuş dedim
Ya sonra yürüyor ver ver ver.
Dayım diyor, derin diyor, üstüne yazdırmış diyor.
Ya maalesef vermeyecek. Biliyorum çünkü. Kesin vermeyecek ha bak. Kabul ederse var ya.
Ben hiç sevmiyorum diyor bana. Ya kara kızım, kara kızım bak hele sen ya. Kara kızım bak. Ben her gördüğümde hemen gösteririm.
Bir şeyler verelim ya. Ha, bunlar vermez bence.
Cevap şöyle bana.
Verirse de yuh derim. Arkadaşlar bence vermeyecek yani.
Çalı
Kabul etmedi bak, ben biliyorum.
Emre demeyeceksin adam diyor la.
Müslüman diyor
Öyle değil. Allah.
Para geldi.
Sinirlendi böyle derdi.
Bak hele. Çok iyi inşaat yapmış.
On numara.
Şimdi içinde bir adam dönmez. Ben de diyorum ki bayağı bir duvar inşaat. Ne yaptın sen oraya?
İnşaat dayı
Tuvalet mi olmaz mı?
Kendine bir oda yaptım yere. O duvarı geri doğru örteyim dedim. Geriye kalan
Öyle değil bak. O duvara bak şöylesine değil. Şöyle dikine. Arkadan da üzerine yarı tabak kontaminat geçme şey yok.
Çinko
Çinko gibi.
Çinko alacaktım onun üstünü örtmeye.
Ya azıcık geri
Ya dedim ki dayı o tarafı da oturma yeri yapayım veya Miraç'a şey
Tamam bölerdin beri taraf bir ora
oyun oynasın dedim kenarında dedim.
olur be.
Otursun dedim hanım alan. Mide getiriyor mide. Ana baba telefonu
Hatta hatta bak şöyle olur.
Vallahi dedim. Ama inanmıyorum.
Demir duvar yapıyor.
Miraç
Duvarın üstüne böyle iki tane demir koydum. Demirin üstüne onun iki tabak çinko koydum.
O zaman kanıtla.
Komple tüp yani. Orada sadece oranın üstünü kapattırma değil.
İşte annem de sonradan ona da dedi O dedi ki dedi vereceğim parayı dedi şeye verdim dedi.
Beri taraf gölgelik gibi olur böyle. Ha ha on numara olur.
Üstünü kapatırım dedi. Yine
Kanalın ismini söyledi.
Otur mangalını yap. Komple açık bak. Ama böyle yanları açık böyle şu duvarın kenarı açık.
işte. Onun işte üstünü kapatırım diye ben şey yaptım.
Hmm.
Üstünü kapatırım dedim. Oraya salça, yağ, bilmem ne.
Gene koy ama o basit o iş ya.
İşte çinko almaya gidemedim. Araba gitti.
Nerede adam?
Şeye dedim
Arkadaşlar.
o gün de adam halıları
Bak.
Bak şu şeyin yarım da.
Yok ben
Yarım var ya.
Neydi adamın adı?
Ay.
Evet.
Kabul edelim. Belki bir şeyler verebilir gereksiz de olsa.
Hmm. Anladım.
Bak herkes böyle. Bizim bir şey vereceğimizi bekliyorlar. Vermeyecek bence bir şey. Vermiyor. Boşuna kabul ediyor. İyi de ben buna ne yapayım yani?
Aynen.
Şuna ya, şu tencere kapağı mı? Dur şuna bir şey yapacaktım arkadaşlar.
Şey yapacağım.
Şey demiş.
Sanki bana bu kadar.
O demiş ki İsmail demiş sen para veremezsin. Bunları kimse anlamaz demiş. İkincisi demiş fakir olsa bile demiş ben bunları orada fakire veririm. Kira parasını ben veririm demiş. Bir de benim çocuğuma yine bakmayacağım demiş. Ben demiş şurada demiş ne yaparsın demiş komşuya kapıyı kapacağım. Boğazlara vereceğim demiş. Onun için kimsenin kira parası. Hepiniz demiş kapınızı pencerenizi kapatın isminizi ödeyemezsiniz. Kapatın
Ben inanırım. Yani Allah İsmail'e bilmiyorum. Öyle öyle oldu ki.
Bakalım ne diyecek.
Ben yaparım.
Fakir herhalde ya. Gidelim bence.
Boşver gitme de gitmez.
Şu arabaya binemeyiz mi?
Ya ama dedim.
Binelim. Belki bir sahibi vardır ama.
Yavru. Yavruya dönersen biz seni çocuklarını
Dur bakalım bu abiye söyleyelim.
Dolandır, molandır.
Cezaevinden cezaevinde.
Ay, kanatlar var her yerde ya.
Şimdi yok da.
Şimdi kardeşim
Kanata başlarım.
Şimdi de kendi geldi. Sen dedim beni niye evde dedin ablam bunları dedi. Dedim ki benim ablam
tabii.
O iyi
Ben sana 10 yıldır küfür ediyorum. İyi veya kötü. O senin nasıl olmak istiyorsa, nasıl tavrından, nerede hırslanıyor, nerede çıkıyor, o şekilde davranıyor. Ben de çünkü sen zaten o konuda Allah'a çok şükür yani.
Valla ben zaten dayı ben kendimi başımda biri yokmuş gibi hissetmiyorum da ben her zaman o benim kalbimin en güzel köşesinde var.
İsmail yalan, yalan yalan.
Vallahi akrabalarım da dayı yanımda olduğu sürece ben her zaman yanlarındayım yani.
Kralı
Ama olmazsa vazgeçtim cesaretine meseleyi yapıyorum. Abi şuraya bakabiliyor da bakabiliyor. Gece gece insan Allah razı olsun.
Şuna söyleyek.
İsmail vefat ettiği günden bu yana hiç beni yalnız bırakmadı.
İsmail varken ben bu kadar ilgilenmezdim kızım.
Bu kadar
Çünkü niye? Kendi vardı, kendi öğrenci oğlum şöyle böyle, o gene yapıyordu.
Neyse arkadaşlar. Hiç kimse bir şey vermediğine göre
Şimdi kaldı.
arıyor, soruyor, şey yapıyor.
Şimdi yeri geldi.
Part 2 gelecek.
Ne arayanımız var, ne
Ben sana açık söyleyeyim
Görüşürüz.
soranımız var.
sana şimdi. Ben bizim burada 5 yıl kaldı.
Bay bay.
5 yıl önce bunları sevmedim.
Abone olmayı ve like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ben bunu nasıl diyeyim?